Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni gündem haberleriyle her zaman gibi sizlerleyiz. Yakışıklı oyuncumuz Acun Ilicali kızlarıyla birlikte resimlerini paylaşmış ve yeni yıla hazırlıklar yapıyorlar. Acun Ilicali kızlarıyla birlikte evinde şenlik yaparken görüntülenmiş ve Noel ağacını süslerken görüntüler ortaya çıkmış ve çok güzel aile fotoğrafı oluşmuş. Bizler de sizlerle paylaşmak istedik. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Bugün ise bizden bu kadar. Hoşça kalın.